Sevgili dostlar, sevgili canlar. Çok soğuk bir Antep günündeyiz. 30 Ocak 2024 felaket derecede bir soğuk var. Şimdi niye buraya geldim? Niye kale etrafına geldim? Yani bizi takip edenler, beni takip edenler bilirler. Kale altında 6 liraya nasıl karın doyurulur diye bir videomuz vardı. Şimdi bunun karşılaştırmasını yapacağım. Aradan 3 yıl falan geçti. 3 yılın üstünde. Hani challenge diyorlar ya, challenge gibi işte yani. Karşılaştırmasını yapacağım. Gelin bakalım 3 yıl önce çektiğimiz 6 liraya çektiğimiz video, yani 6 liraya nasıl karın doyurduk? 3-3,5 yıl sonra kaç liraya mal olacak? Gelin buyurun beraber tekrar test edelim. Ne yiyeceğiz? Antep peynirli, domatesli dürüm yiyecek. Gelin bakalım canlı canlı siz de izleyin. Aynı yerlere gideceğim. Aynı yerlerden alışveriş yapacağım. Bakalım kaç para tutacak. Rüzgar var, soğuk fena. Ekmeğimizi barkımıza basak. Gene gidek. Selamünaleyküm. Abi kolay gelsin. Bir tane dilim ekmek alabilir miyim sıcak? Kaç kağıt oldu abi ekmek? 7,5 kağıt oldu. Teşekkür ederim. Abi teşekkür ederim. Ekmeğimizi aldık ha. Eline sağlık. 7,5 lira verdik. Hava çok soğuk. Şu fermuarımızı açak. <laughs> Ekmeği şuradan içeriye atak şeyle bir dakika. Sıcak olsun diye. Koynumun için. <laughs> Vücut sıcaklığını da korusun diye şuraya deptim ekmeğimi. Sizin bununla ilgili size bir şey anlatayım sevgili dostlar. Adamın birinin hanımı helvayı çok severmiş, tahin helvasını. İşten gelirken yine 150-200 gram bir helva almış, hanım sever diye. Tam kahvenin önünden geçerken de arkadaşları gel kağıt oynayalım demişler. Adam da işte utanma bahasına gireyim demiş ama elinde de helva var. Helvayı oradakilere ikram etse evde hanıma helva kalmayacak. Hemen pratik zeka şapkayı kaldırmış, helvayı altına koymuş. Tabi yazın günü hava sıcak. Helva başlamış erimeye. Helvanın yağları erimeye başlamış. <laughs> Şirik deriz biz ona. Susam yağı, helva yağı. Böyle alnından malnından şakaklarından akmaya başlayınca arkadaşlar takılmışlar. Demişler ki hayırdır Mehmet? Bir korkun mu var? Bir çekincen mi var? Sıkılıysan kalk filan, yok hem yok demiş. Sıkıldığımdan değil demiş. Hiç söylemen demiş. Havla şirin nefis kafir, ben ne ettiğimi bilmeyeyim demiş. Şimdi <laughs> bizimki de o hesap.
Ekmek burada sıcak kalacak. Peynirimi alacağım. Yine bizim Arif Usta'ya gideceğim. Arif Usta'dan aynı yerlerden. Hemen hemen birebir aynı yerde çekime devam edeceğiz. Kesmiyorum. Arada sohbet edeyim ki Antep Kalesi'ni de görün. Yapılmaya başlandı. Tamirat, tadilat yapılmaya başlandı. Vakıflar Müdürlüğü tarafından. Tarih tekrar ayağa kaldırılıyor. Emeği geçenlere çok teşekkür ederim. Arif Usta'ya gidelim. Ekmek beni de ısıttı bu arada. Acayip bir soğuk var. Geldik Kalealtı meydana. Tatlı bir yokuş var. Hışvahan'ın yanından geçtik. Tatlı bir yokuş var. Gidek bakalım. Arif Usta'ya da bir selam verek. Hem size peynirin kilosunu falan söylesin. Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Abi müsaade var mı?
Tamam buyur kardeşim, hoş geldin.
Kolay gelsin. Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, sağ ol. Eyvallah, sağ ol, hoş geldin. Sen nasılsın?
Çok sağ ol. Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Allah iyilik versin. Allah iyilik versin.
Abi hem geldim şu bizim 6 liraya bir karın doyurma videomuz var ya.
He.
<laughs> Hem onu dedik 3-3,5 yıl sonra kaça mal olcu karşılaştırmasını yapak.
Değil mi? Hayır.
Hem de senden Antep peynirinin fiyatlarını, şu anki durumlarını bir sorayım.
Tamam.
Gerçi peynirin zamanı değil ama peynirin zamanı diye bir şey de kalmadı değil mi?
Peynir her zaman zaman artık. Her mevsim peynir zamanı oldu.
Artık zaman oldu ha. Ha sen anlat bakalım Antep peyniri kaç kağıt kilosu, keçi peyniri, inek peyniri, koyun peyniri karışık.
Bu ayda sadece inek var. Geçim Mart'tan sonra başlar.
Tamam. Tamam.
Şu anda 200-220 arasında değişik fiyatlar.
3,5 yıl evvel kaç kağıttı?
20-25 kağıt bir şey de herhalde.
<laughs>
<laughs> O senede hatırlıyorum. Bir dürüm 6 liraya mal ettik. Bugün bir ekmeği 6 liraya alamıyoruz.
Evet. Bir ekmeği 6.
Evet tabii.
Az evvel aldım ekmeği, şurada duruyor.
Öyle mi? <laughs> Evet. <laughs>
Şurada duruyor az evvel. 7,5 kağıt aldım.
Ya gördün mü bak.
O zaman 1 liraydı.
Ya tam.
Ekmeği burada donmasın diye hava yeni soğuk abi.
<laughs> Değil mi? Buz gibi ama bak.
Benim tabirimle söylüyorum. Gittiğin yerde kuş parmağın yere düşüyor, geri alamayın.
Değil mi? Doğru söylüyorsun.
<laughs> O derece soğuk. Bana bir baş peynir.
Hemen ha.
Arif abi şey soracağım ya sana, dışarıya sipariş falan vereyim misiniz? Var mı?
Tabii tabii. Türkiye geneline gönderik. Her gün çıkıyor.
Türkiye geneline.
Kargolar hazırlanmaya başladı.
Türkiye geneline kargo var.
Türkiye geneline her gün var.
Tamam.
Evet.
Yer nerede? Kalealtı'nda.
Galaltı'nda otoparkın karşısında. Heh.
Otoparkın karşısı. Kalenin karşısı.
Galenin yanında.
Antep'in ilk yerleşkesidir bura.
Hem de öyle. Hem de öyle.
Hem de öyle, hem de öyle.
Hem de öyle, evet.
Evet. Bu şey Antep'in nabzı, ticaret nabzı burada.
Tabii tabii, aynen de öyle. Aynen de öyle.
O zaman öyleydi.
Aynen öyle.
Köylü malını getirirdi, bilmem ne derdi.
Aynen de öyle.
Bir baş peynir, parasını almak kaydı şartıyla.
Doğru. Vereyim. Vereyim. <laughs> Eyvallah.
Bir baş, bir ekmeğ yeter.
Yok. Ah.
O zaman da bir baş aldık ama.
Başlar ufak. Bu sefer 3 lira verdim.
He, abi diyor ki o zaman büyüktü, kelleydi yani. Bu sefer ufakmış.
Yok.
Onun için 3 yerde, ya üçü birine denk geldi.
3 lira. Bir ekmeğe tam yeter. Üçü bir ekmeğe yeter. Bak. 25 lira.
25 lira.
3 sene önce bir ekmek bir dürüm 6 liraya mal ediydik.
6 liraydı.
Şu anda 32,5 lira.
Şimdi 25 lira. Şu an maliyetimiz 32,5 oldu.
Ortalama 3,5'a katlamış. 3,5 senede 3,5'a katlamış.
32,5 oldu. O çayıyla, domatesi, peyniriyle bu 50-60'ı bulur.
Daha o da var. He, aynen, aynen.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Yok olur mu ya, ne demek?
Çok teşekkür ederim.
Her 3,5 senede bir gel 3 dilim al ben.
Peki tamam.
Kaç lira?
Abi yüzü gülen esnafı çok severim.
Allah razı olsun, eyvallah.
Diyor ki bir düşünür, gülmesini bilmeyen dükkan açmasın.
Doğrudur.
Babana atana rahmet.
Doğrudur, duydum daha önce de duydum o lafı.
Babana rahmet abi. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olasın.
Hayırlı işler.
Görüşürüz, eyvallah, sağ olasın.
Sağ ol abi. Yürüyün abi. Arif abiden peyniri aldık. Şuradan da gedek domatesimizi ve salatalık ve bir adet topak biber. Selamünaleyküm. Abi hayırlı işler. Abi 3 sene önce ben seninle video çekmiştim.
Evet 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 evet.
Hatırladın mı?
Evet evet 5 TL.
Nasıl? <laughs> 6 TL'ye nasıl yapılır diye.
Aynen aynen abi ya.
Abi ben şimdi onu karşılaştırmasını çekeyim. Çarşı ekmeği burada. Koynumda sıcak kalsın diye. Arif'ten peyniri aldım.
Yine mi aynı yapacağım?
Gene bana bir domates. Kaça mal olduğuna bakacak.
Tamam abi, yine deneyelim hele bir tane.
Sana zahmet abi. Bir topak biber, bir küçük domates.
Hangi?
Çok büyük olmasına gerek yok. Şundan bir tane yeter. Artmasın da ziyan olmasın. Bakın ama domatesimizi aldık. Aa, bir tane topak biber aldık. Bir tane de salatalık verdiydin usta.
Ha, salatalık kalmadı abi ya.
Yapma ya. Aa salatalık. Olsaydı kaç para ederdi bir salatalık?
4-5 lira.
5 lira salatalık ederdi. Bunlar ne tuttu?
9 lira abi burası.
9. Alayım parasında. Salatalık olsa iyi olurdu ama neyse.
O zamanlar güzeldi abi ya.
Aa şuradan 9 liraya alayım. Sen 10 lira al. Geçen sefer de eksik oldu diyek. Yusuf abinin yerinde rahmetlinin orada da ekmek çayımızı çek.
Allah eylesin.
Dürümümüzü dek. Var mı emrin?
Allah razı olsun.
Tamam abi. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Hayırlı işler abi.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler abiler. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler abi. Abi 3 sene önce ben burada bir domates dürümü yaptıydım. Aklına geliyor mi?
Domates dürümü mü?
He. Ekmek çayını da söyledim. Bura benim rahmetli Hüseyin abinin Küttepe'den bizim aile komşumuzdu. Ben şurada dürümü yapsam, bana da bir ekmek çayı göndersen şeyle 5 dakika sonra.
Tamam abi.
Senin bir de bıçağın vardı. <laughs> Tamam. Bir parça da tuzun var mı? Tamam hem. Ben şuraya masaya oturayım. Ayaz'da şu dürümü he?
5 dakika sonra mı getireyim?
He evet. Ben dürümü yapayım da ondan sonra. Ekmek çayı kaç kağıt?
10 kağıt abi.
10 kağıt. Gelin abi gene şuraya oturak. Ay. Kameraman yok. Kameraman olmadığı kimi böyle. Kendi düzenimi kendim kurayım. Ekmeğimizi çıkardık yani. Usta yeni soğuk ya. Ekmek de çok çabuk donar. Şimdi yarım yarım yiyeyim de bari. Allah Allah. Göreyim söz bilmiyorum oradan ya. Aman Allah tabi. Hava yeni soğuk.
Pendirimizi şöyle doğruya içine. 3,5 sene evvel 6 kağıda yediğimiz dürümü böyle 50 kağıda yiyik. Acı içi kor olmasın değil mi? Peyniri bol olsun. Dünya bir daha mı gelik ya? Abo mal tam kendi oluyor. Şeyden de çaycıdan da tuz aldım. Aa şeyle. Getir hem getir. Çayım da geldi. Halife çayımı getirdi.
Şeker kaç tane abi?
Aa, 2-3 tane koy yer.
3 tane abi.
Eyvallah. Sağ ol. 3 tane mi attın? Tamam hem. Biraz şeyi bol oldu. Dedim ya. Yarım dürüm edek belki bir şeyler daha yerik usta. Aa şeyle domatesi de doğruya içine. Vay. Bir de bak topak biberi şeyle kes de kim acısı olmaz. Bunun bir salatalığı eksik. Demek ki biz bu dürümü 60 liraya yemiş olacağız. Çayımızı da karıştırak. Bu keyif var ya kimsede yok. Allah'ıma derim. Bu ay. Oo, Seyit Usta. Allah gani gani rahmet eylesin. Aa şöyle dürümü de yapayım. Aman yarabbim tövbe. Aman yarabbim tövbe. Bak hele bak bak. Aman yarabbim tövbe. Ben bunun öte yarısını da yerim kimi geliyor bana. Kimse kusura bakmasın. Hava soğuk, karnım aç. 60 lira. Videonun altına yazın ha böyle. Kaç oluyor? %100 mü oluyor? Yok lan. He, %100 oluyor. Yeni soğuk ya. Kamera devrilecek. Kana kartı şeye düşme lan. Aman ha. Peynir hıyır hıyır ediyor. Antep'te bir laf var usta. Halimiz halde, keyfimiz beyde yok. Vur bozuşak.
Oh be. 60 kağıt verdik. İyi para. Buradan yola çıkarak şunu düşünüyorum. Demek ki 200 lira 20 lira oldu. 10 lira 1 lira oldu. Yani bu fiyattan o çıkıyor ortaya. 200 lira eskiden 200 kağıdı bozduracak yer arıyorduk. Şimdi 200 lira çoluğun çocuğun elinde. Bir şey söyleyeceğim, dur. Şimdi bu dürümü yediğin yerde gözünü kapatacaksın. Ben kapatamayayım. Kameraya ne olur ne olmaz düşermişler. 150-200 sene önceyi hayal edeceğim. Kale aynı yerinde. Kalenin etrafında gene alışveriş yapan insanlar var. Çünkü hep pazar kurulmuş buraya. Köylüler ürünlerini getirmişler, satıyorlar. Seyyar berberler düşün. Atlar, eşekler, hanların hepsi dolu. Çiftçi mahsulünü getirmiş köylerden. Bir gece konaklayacak mecbur atla eşekle geliyor. Buradaki hanların, hamamların hepsi bunun için yapılmış. Gelen köylü burada ya da yolcu konaklasın, yesin, içsin. Hamamına geçsin, yıkansın. Ürününü satsın, paraya çevirsin. Bir kısmını burada harcasın, tekrar evine bir şeyler götürecek diye Antep böyle bir yer. Antep buranın, Güneydoğu'nun ticaret merkezi. Ya gözün kapat. Vay, vay. Emin dedem şuradan geç iki hakeci düvenine gidiyor. Hele. Toho. Neyse yorum. Biz 6 kağıda karın doyurak dedik. 60 neredeyse 60 kağıda mal oldu. Aha ben öldüm diyeyim. Biraz pahalı oldu ama yani kötü oldu. Allah dar gelirin vatandaşın yardımcısı olsun. Biz Mısır'ak dağılak. Aman Allah tövbe. Aha ben öldüm diyek. Siz size mukat olun. Videoya az daha devam edersek çay buz tutacak. Allah'a emanet. Oy. 2-3 sene sonra bu videonun bir daha çekek ya. Bakalım kaça mal oluyor. Verin bakalım. Hani kaç kağıda karın doyurulur diye bir video çektiydik ya. Ertesi gün başımıza bir iş aldık. Hiç sorma. Eskiden bir padişah varmış. Avrattan korkmayan ayağa kalksın demişler. Padişah altına sıçmış. Videoyu çektiğimin ertesi günü hanımdan azara işittik. Dedi ki sen yediğin kahvaltı edin, bana kahvaltı yaptırmayın dedi. Aa buyur yani. Hah. Aa getirdim kendimi. Antep peyniri var. Bak. Tırnak ekmeğimiz var. Tırnaklı ekmek. Antep peynirimiz. Domatesi biberi doğradım. Bal kaymak aldım. Aa zeytin aldım. He gene de burada. Evet, tamam mı? Memnun muyum? <laughs> Tamam. Kötek yemeden hemen avrat ne dese yapacağız usta. Evli arkadaşlara söyleyeyim. Bekarlar da bunu bir kenara not alsınlar. Gene neredeyiz? Tabii ki kale altında. Gördüğünüz gibi aynı yerlerden alışverişimizi yaptık. Sağ olsunlar. Hepsi de çok yakınlık gösterdiler. Aa geldik şimdi burada kahvaltımızı yaptık ekmek çayımızla beraber. Bu videonun sonunda bir ilave olacak ama idare edin artık. Kusura bakmayın, sizi de soluk ettik. Hoşçakalın.